Merhaba arkadaşlar. Bugün ben sevgili gelinim Emineciğime telgraf çiçeği dikecektim. Topraklarını hazırladım, çiçekleri hazırladım, buraya koydum. Üzerine toprak koyacaktım. Dedim ki ben niye video çekmiyorum? Her gün hemen hemen 2-3 tane, en az 2-3 tane neredeyse saksıya çiçek dikiyorum, ekiyorum. Ama bunun birçoğunu çekmiyorum. Yukarıda mesela iş yapıyorum, çok sıkıldım, yoruldum. Aşağıya geliyorum.
Sus.
Açtım. Aşağıya geliyorum. 2-3 saksı çiçek dikiyorum. O benim ruhuma, psikolojime çok iyi geliyor. Kafam ne kadar bir şeylere kızsa da sinirlense de çiçek diktiğim zaman çok güzel deşarj oluyorum. Bugün de işte dedim telgraf çiçeğin daha öncelerden ben çekimini yapmıştım. Ama bir de nasıl ektiğimi göstereyim. Daha önce hani böyle büyük saksıda nasıl ekilir dikilir diye büyümüş halini göstermiştim. Bakın arkadaşlar, saksının içine birçok telgraf çiçeğini kırdım. Buraya yerleştirdim. Bir sürü kırdım. Hani bir tane iki tane dal böyle dikerseniz onun üremesi çok zaman alıyor. Telgraf çiçekleri genelde aşağıya doğru uzuyor. Uzuyor. Onun yukarıda saksısının dolması çok zaman alıyor. Ama böyle olursa birçok dalı böyle koyarsanız, dikerseniz bunun gelişimi çok güzel oluyor. Çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Gelen <laughs> giden oluyor, onun için bakıyorum. Arabalardan çok gelen giden oluyor da. Böyle olduğu zaman şimdi burada mesela 20-30 tane şey olsun, dal olsun. Bunlar hepsi birden dal salmaya, ileri doğru büyümeye başladığı zaman çok güzel bir görüntüsü oluyor. Hani sizler de elinize telgraf çiçeği varsa dikerken böyle bolca ekin. Bir sürü bir sürü kırın, ekin. Hatta mesela bir arkadaşınız size uzun bir dal verdi. Onu kırın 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 küçük küçük. Onu ekin. Hiç olmazsa görüntüsü güzel olsun. Tabi böyle olduğu zaman her tarafından çok harika bir şey olabilir. Saksan mı öten?
Yuvası var ağaçta. Yavruları uçurdu o.
Ha.
Koruyor onları şimdi korumada.
Ha.
Arkadaşlar bir de geçen de küpeli çiçekleri ekeceğim demiştim. Bakın buraya birçok küpeli çiçeği ektim. Bunları sera yöntemiyle ektim. Bakın şu kocaman poşetin üzerine geçiriyorum. Şöyle geçiriyorum arkadaşlar. Böyle geçiriyorum. Arada bir açıyorum. Hava aldırıyorum. Maşallah küpeliler şu anda neredeyse tomurcuk oluyorlar. Bakın. Aslında çok kısa oldu bunlar ekileli. Kısa süre oldu bunlar ekileli. Neredeyse tomurcuk ve demek ki serada küpeli dikimi çok güzel oluyor. Çok hızlı gelişiyor. Bana takipçilerim önermişlerdi. Abla sera yap, çok daha iyi gelişiyor diyerekten. Ben de bugün şu küpeliden yine kırdım. Bu küpeliden kırdım. Şuna 3 kök ektim. Tam üzerine sera yapacaktım. Yukarıda bir işim çıktı. Gittim. Sonra ben bunu güneşte unutmuşum arkadaşlar. O da buruşmuş. Şimdi yeniden suladım. Buna da sera yapacağım. Bakalım ne olur ben de bilmiyorum. Hemen ektiğim zaman bunu gölgeye koyuyordum. Sera yapıyordum. Gayet güzel gelişiyor ama bu güneşte kalmış. Hani biliyorsunuz küpeli çiçeği güneşi sevmez. Artık bilmiyorum. Yine ben buna sera yapacağım. Gelişimini yavaş yavaş gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Bir de YouTube'da Abdullah Kutlu diye arkadaşlar bir kanal var. Bu beyefendi sokaklara atılan köpekleri, yaralı, hasta, kötürüm, sakat ne olursa olsun o şeyleri topluyor. Bir şey açmış, barınak kurmuş, dağlara bir yerlere barınak kurmuş. Bugün arabaları <laughs> çok geçeceği tuttu. Dağlara barınak kurmuş. Bütün o köpeklere bakıyor yani. Bir şeyler yapmış, kulübeler yapmış. Küçük küçük bağışlarla bu kanal yürümeye çalışıyor arkadaşlar. Bir isterseniz izleyin. İzleyerek de şey yapabilirsiniz. Çok küçük bağışlarla da o sokak hayvanları canlanabilir. Sokak hayvanları yaşamını devam ettirebilirler. Ben mümkün olduğu kadar izlemeye çalışıyorum. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar.
Güllerimiz bunlar bir defa açıp da geçen güllerden çok güzel kokuyorlar şu anda. Galiba bu çok yağmur ya.
O köy gülü o.
Evet.
Köylerde yıllarda yabani yetişen güllerin bir üstü.
Evet.
Kokusu falan çok harikadır onun.
Navizgil'in köyde evinin yanından getirdik bunları.
Evet.
Aslında gül suyu yapsam bunu iyi olacak. Nermin Yüksel arkadaşımız yapmış. Nermin Yüksel arkadaşımız yapmış. Orada ben geçen yıl yaptım ama bir yerde bir hata oldu. Yapamamıştım. Yani sonucu iyi olmadı. Aslında çocukluğumuzda yapıyorduk. Yapıyorduk, çok güzel oluyordu, içiyorduk. O zaman yapmaya gül bulamıyorduk. Şimdi gül var ama unutmuşum ya da çok yoğun olunca yetişemiyor insan yani. Nereye gideceğim, ne yapacağımı yetişemiyorum arkadaşlar. Yarın da anneme gideceğim. Onun bağı bahçesi dikilecek, ekilecek. İnşallah yarın onun işlerini de bitiririz. Kendi bahçeme de bir sıra gelir artık inşallah. <laughs> Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bugün telgraf çiçeği diktik. Sevgili gelinim Emineciğime ektik. Böyle ne kadar çok yaparsanız bunu ileride böyle her tarafından büyürse inşallah size gösteririm. Bir dal, iki dallarda güzel bir görüntü vermiyor. Güzel görüntü olması için çok dikilmesi gerekiyor. Daha önce çekim yaptığım uzun saksıya birçok onlarca dikmiştim. Hepsi bir büyüyünce çok güzel. Telgraf çiçeği nasıl yetiştirilir, ekilir, dikilir, büyür diye bir video vardı. İşte o koca saksıyı doldurmuştu arkadaşlar. İsterseniz bir de onu izleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Küpelileri siz de sera yöntemi yapın. Gerçekten çok güzel bir sonuç veriyor. Hoşça kalın.
2 dakika olursa yeter.